Adam var önünde. Ya bir kere şu adam vur ya. Bir kere de vur şu adamı ya. Anasını satayım, tableti kırdım ya. Oo. Ben şimdi neyle oynayacağım ya? Bu ne lan? Lan yeni cihaz mı? Ananı satayım, iPhone 15 Pro Max mi bu? Tableti kırmıştım. Ben o zaman telefona geçeyim. Bunun da videosunu çekeyim hemen. Arkadaşlar <laughs> hepiniz hoş geldiniz. Az önceki Flash TV oyunculuğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Gözleriniz kanamış olabilir. Ama öyle bir giriş yapmak istedim. Kardeşim bugün sizlerle birlikte yeni cihazımı tanıtacağım. Ben cihazımın kurulumunu çoktan yaptım. Vallahi videoya girmeden önce sabırsızlandım abi. Dedim videoya giriş yaparken hazır olsun, hemen oyunumuza geçelim. Cihazımızı açtık arkadaşlar. Cihaz başlıktan gördünüz zaten. Abi iPhone 15 Pro Max 120 FPS. Fiyatı biraz dudak uçuklatıyor. Başlığa yazdım zaten. Yazmışımdır. Kardeşim cihazımıza geçtik. Telefondan ilk kez oynuyorum. Deneyimlerimi size göstereceğim. Anlatacağım. Şöyle hızlıca kaç FPS olduğunu göstereyim size. Tamam arkadaşlar, cihazımızı güzelce bağladık bilgisayarımıza. Şöyle kaç FPS'miş hemen grafiklere giriyorum. Akıcı ultra aşırı. Kardeşim bu ne demek? 120 FPS demek. Hiç kasmadan 120 FPS demek. Bunu emülatörler bile vermiyor. Şu tablet 120 FPS'i veriyor ama kasıyor ya. Vallahi kasıyor ya. Telefonumuzu o yüzden aldık arkadaşlar. Telefondan bir gameplay akar mı? Yorumlara yazın. İsterseniz gameplay de atarız. Ama biz bugün ne yapacağız? Eğitim sahasında joystick'imi göstereceğim. Ardından ufak bir vs atacağım. Vs ile birlikte de sonra ne yaparız kardeşim? Videonun ilerleyen zamanlarında göreceğiz. Şöyle hızlıca hemen bir eğitim sahamıza girelim. Tamam arkadaşlar, eğitim sahamıza geldik. Ufaktan ben kontrol... Ne oluyor bana?
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Ufaktan ben kontrollerimi yapmıştım. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten aşırı fazla HS atıyor. Ben anlamadım kardeşim, bu nasıl oluyor? Ben gayet beğendim ya. Mermi atışı falan gayet güzel. Arkadaşlar gördüğünüz joystick'imi. Bu joystick'i ben kardeşim TDM'de gerçek insanların üzerinde denemek istiyorum. Hemen yerel sohbete geçip vs atacağım kişiyi buluyorum.
A few moments later.
Durun arkadaşlar, Mişa istek attım. Belki Mişa kabul eder.
Kesin hesabında biri var.
Satsa güzel olur.
Efendim, ne yapayım?
Mişa, ne yapıyorsun Mişa?
Konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Sen ne yapıyorsun?
Ha, ben de video çekiyordum da yeni cihaz aldım. Onu bir test edeceğim.
Aa, hangi geleyim?
Gelir misin? 1v1.
Ama tamam lan geleyim hadi.
Gelmeyeceksen sıkıntı yok. Ben bulurum. Odan var mı bu arada?
Odam yok. Yok odam.
Ha, nane yedik ya.
Şey, sende yok mu?
Bende yok işte, sende vardır diye dedik bir vs atak.
40 tane oda kartı var.
<laughs> Oha.
<laughs>
Oha.
Bir tanesiniz.
Tamam kur kur direkt kur.
Hızlıca maçımıza geçmeden önce aşağıdan like atıp cihaz hakkındaki yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Tamam arkadaşlar, VS'mize geçtik kardeşim. Şöyle ilk defa deniyorum bu arada arkadaşlar. Bana bot falan yazmayın yorumlarda lütfen, rica ediyorum. Gel bakalım Mişa. Ben anlamadım. Telefon bir tık.
Joystick takılıyor arkadaşlar. Sebebini bilen var mı? Parmaklığımı çıkardım. Belki parmaklıktan dolayı diye düşünüyorum ama algılamıyor tuşu. Vallahi algılamıyor. Oy, mermi attırmıyor. Abi ne oluyor, yoksa telefona mı geçiyorum? Abi felaket bir cihaz. Gerçekten cihaz felaket. Bir tık kötü pikledim. Çünkü telefona alışık değilim arkadaşlar. Bak, telefona alışık olan kişiler halimi anlar benim. Halime bak. Kaymam açık. Abi telefon duvar atıyor. Gerçekten telefon duvar atıyor. Rakip de sağlam olduğu için arkadaşlar fazla rahat oynayamıyorum. Rakibe dedim ki yumuşak oyna. Rakip dinlemiyor. Hayır. Oynayışa bak ya. Tamam. Arkadaşlar böyle yani 120 FPS'te gayet akıcı. Hemen HDR'da deneyeceğim. HDR gel kardeşim. HDR'da 60 FPS olmasına rağmen gerçekten çok akıcı. Ekranı görüyor musunuz? Abi böyle bir akıcılık olamaz ya. Vallahi cihaz gerçekten akıcı. Şu sağ taraftaki şey ne, siyah şey? Telefondan oynayan arkadaşlar bir söyleyebilir mi onu? Bu arada videonun burasına kadar izlediyseniz arkadaşlar yorumlardan kendinizi belli edebilirsiniz bu dakikayı etiketleyip. Yorumunuza kalp bırakacağım. Adamsınız. Güzel vurdum. Ne? Abi o neydi? iPhone 15 Pro Max affetmiyor arkadaşlar. Gerçekten özellikle şu face to face fightlarında bir tık takıldım, bir tık takıldım.
Yürü git am.
Sorry, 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 benim hatam. Alo, merhaba. Açı beklesem böyle nasıl vururum?
Açı beklesem demek kötü oynarmışım. Evet. Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Hayır. Ya niye böyle oynuyorsun? Niye?
Oğlum sakin ol lan.
Mişa düzgün oyna. İyi ki bir Allah'tan iPhone'dan yeni oynuyorum dedim ya ilk defa. Normalde tabletten oynuyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu arada yorumlarda eğer çok istenirse arkadaşlar, böyle abi telefondan oynamayı öğren falan filan diye bir gün boyunca telefondan oynamaya çalıştım diye bir video çekebilirim. Gerçekten telefondan oynamayı ben de istiyorum ya. Öğrenirsem arkadaşlar telefondan oynarım dediğim gibi. Güzel, HS gitti. Neden HS gitmiyor arkadaşlar? Sebebini bilen var mı? Hatta birazcık şöyle ekrana doğru oynayayım. Siz de görün abi. Dört parmak oynadığım için. Bir kere geldim lan buraya. Arkadaşlar ekrana böyle 3-4 parmakla dokunduğum zaman ekran algılamıyor. Bunun sebebini bilen var mı? Bunu çözemedim ya. Vallahi algılamıyor ya. Tamam. Telefondan oynamamıza rağmen gerçekten iyiyiz. Geri 120 FPS'e geçelim hemen. Cihazımız bir tık ısınmaya başladı arkadaşlar. Fan gerekiyor. E-sporcular biliyorsunuz fanla birlikte oynuyor. Fan vesaire kullandığım zaman hiçbir sıkıntı çıkmaz. Güzel vurdu. Gerçekten head gitti. Bak. Bakın arkadaşlar. Dürbüne basılı tutuyorum. Eğil kalk eğil kalk yapıyorum. Ateşe de bastığım zaman algılamıyor. Yani en fazla 3 parmakla basabiliyoruz ekrana. Aldık. Tamam.
Abi deli misin?
Bende de bir botluk var ya.
<laughs> Ben kötü bir oyuncu muyum? Hayır değilim. Tamam aldım.
Cover me!
Ne? Tamam.
Reloading! The blue team.
Bu arada arkadaşlar aşağıdan bir like, bir yorum atmayı fazla görmeyin kardeşim. 10.000 takipçiye de çok az kaldı. Hedefimiz 100.000. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. 100.000 abone hedefindeyiz. Güzel konuştum ha.
Aynen aynen.
Benden şiirbaz bile olur. Şiirbaz mı deniyor lan? Şiirbaz değil mi? Şiir yazan adama şiirbaz denir.
Senin kafanı
Alem desek o nasıl oynuyor abi telefondan ya? Telefondan oynamak gerçekten emek istiyor arkadaşlar. Tamam. Bu VS'miz Sniper deneyeceğim. Çok küçük ya. Ekran gerçekten küçük.
The blue team leads with 30 seconds left.
Abarttık abarttık gerçekten. Daha telefona alışmamışız. Kıza pal atmaya çalışıyoruz. Yazıklar olsun ya bize. Tamam tamam. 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 Kaç kere tamam dedim arkadaşlar bu videoda. Sayabilen var mı? Tamam.
Cover me!
Eline sağlık diyorum. Güzeldi güzeldi. Senin eline sağlık Mişa tekrardan. Lobiye geçelim. Arkadaşlar cihazı gördünüz. Joystick'i şeyi falan gayet güzel. Cihazla yaklaşık yarım saattir oynuyorum. Isındı bir tık. Bir tık ısındı. İşlemcisi güçlü olduğu için ısınması gayet normal. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp yorum atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.